Kokluyor ya.
Evet, alın bakayım nasıl alacaksınız? Vermiyor mu topunuzu?
Vermiyor.
He? Topunuz vermiyor mu? Al bakayım, çek. Çek.
Çeksem ağzını uzat.
Çek. Nasıl uzatıyor? Çek, çek. Kuvvetli çek, kuvvetli çek. Kuvvetli çek ya.
Ay. Ya sen...
Kuma atmıyor. Şöyle güzelce çek bakayım.
Baba sen de şunun ellerini tut bari.
Aha tuttum ağzını hadi. Aha ağzını tuttum hadi. Çek. Çek.
Vermiyor ya.
Benim
Hadi al. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Sanki ben koyayım ya. Hadi.
Ne var orada? Ne ha? Ne arıyorsun? Ben de kazayım mı? Ne arıyorsun? Beni mi ısıracaksın? İt oğlu it. Ne arıyorsun orada? Ben de kazayım mı? Bak. Bak bak. Elimi ısırmayacaksın. Ha. Kızarım ha.
Baba! Telefonu tutma ya. Tutma telefonu.
Al hadi Kutay. Al bakayım nasıl alıyorsun. Benim gibi al aynı. Aynı sok elini sok. Elini sok.
Soktum.
Sok, korkma. Isıramaz, korkma. Korkma, ısırmaz, korkma.
Anne.
Korkma, ısırmaz.
Şunu alabiliyorsun.
Alırım oğlum ben şu. Bak.
Vur. Hadi kuvvetli vur, yardım edeyim mi?
Bak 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 nasıl sarıldı bak.
Elimi tutarım.
Koş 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 yakala.
Köpek bırakmıyor. Vur. Tekrar vur. Lan vur. Allah. Lan.
Al Kutay. Al Kutay koş. Koş Kutay yakala koş. Elinle elinle elinle. <laughs>
Gıdak. Lan onu.
Hayır, sopayla vurma, canı acır.
Köpekler topu alıyor. Pas. Gönder bası. Ben de bırakma. Gördünüz arkadaşlar. Siyah beyaz.
Kutay köpeğe at şimdi, tamam mı? Köpeğe at, tamam mı alınca?
Atmıyorum.
He?
Köpeği attım.